Enderun Medya. Cihad Dersleri. Yazan Profesör Doktor Mustafa Ağırman. Safvan bin Ümeyye'den Alınan Silahlar. Hazreti Peygamber Efendimiz miladi altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye hicret etti. Yol arkadaşı olarak Hazreti Ebu Bekir'den başka Amir bin Füheyre ve bir de Abdullah bin Uraykıt vardı. Amir bin Füheyre bir köleydi. Hazreti Ebu Bekir onu azat etmiş ve kendisine çobanlık görevi vermişti. Kendisi okur yazar olduğu için kafileye alınmıştı. Abdullah ise henüz Müslüman olmamıştı. Mekke ile Medine arasındaki ana yolları ve tali yolları çok iyi bildiği için Hazreti Peygamber Efendimiz onu kafileye kılavuz olarak almıştı. Abdullah kafileyi kimsenin bilmediği yollardan bir hafta içinde sağ salim getirip Medine'ye ulaştırdı. altı yüz yirmi iki yılında dört kişilik bir kafile ile Mekke'den Medine'ye hicret eden Hazreti Peygamber Efendimiz sekiz sene sonra yani altı yüz otuz yılında on bin kişilik bir orduyla yola çıkıp Mekke'yi fethetti. Hazreti Peygamber'in hicretten sonra Medine'de kurduğu İslam devleti gerçeği ve bir de çok az kan dökerek Mekke'yi fethetmesi olayı zamanımız Müslümanları tarafından yeniden okunması ve üzerinde tefekkür edilmesi gereken iki ayrı önemli konudur. Mekke'nin fethinden sonra Hevazin kabilesi Müslümanların üzerine yürümek için hazırlandı. Hevazin kabilesi Arap Yarımadası'nda yaşayan büyük kabilelerden biriydi. Bu kabilenin ona yakın kolu vardı. Bunların hepsi Mekke ile Necid arasındaki geniş topraklarda yaşarlardı. Bu büyük kabilenin bir kolu olan Sakif ise Taif'te otururdu. Kabile ileri gelenleri mensuplarının sayısız denecek kadar çok ve topraklarının geniş olmasından dolayı kendilerini çok güçlü hissediyorlardı. Cahiliye döneminden beri de Kureyş'le aralarında sürüp gelen bir rekabet ve düşmanlık vardı. Bu düşmanlık Kureyş kabilesine mensup olması sebebiyle Hazreti Peygamber'e ve onun getirdiği İslam dinine de yönelmişti. Hevazin liderleri Hazreti Peygamber Efendimizin Medine'den büyük bir orduyla yola çıktığını öğrenince bu ordunun kendi üzerlerine yürüyeceğini düşünmüşler ve hemen savaş hazırlıklarına başlamışlardı.
Mekke'nin fethinden önce ve sonra etrafa istihbarat için keşif birlikleri çıkaran Hazreti Peygamber Efendimiz, fetihten sonra Hevazin ve Sakif kabilelerinin Evtas Vadisi'nde toplandıkları haberini alır almaz hemen hazırlıklara başladı. Ve Mekke'nin fethinden on yedi gün sonra on iki bin askerle yola çıktı. Bunların on bini fetih için Medine'den gelenler, iki bini de Mekke'den katılanlardı. Hazreti Peygamber Efendimiz Bedir Savaşı'na giderken uyguladığı ölçüyü burada uygulamadı. Ordunun içinde yeni Müslüman olan Mekkeliler olduğu gibi müellefi kulüpten olanlar da vardı. Düşman çok kalabalık ve güçlü olduğu için Hazreti Peygamber Efendimiz onların da savaşa katılmalarına izin vermişti. Üstelik de henüz Müslüman olmamış olan ve "Ya Muhammed, Müslüman olmam için bana dört ay müsaade et" diyen Safvan bin Ümeyye'den yüz zırh ile bunlara yetecek kadar silah ve elli bin dirhem de borç para aldı. Amcasının oğlu Nevfel bin Haris'ten üç yüz mızrak, Abdullah bin Ebu Rebiya ile Huveytib bin Abdülüzza'dan kırk biner dirhem borç para aldı. Adı geçen şahıslardan ne aldıysa Hevazin kabilesiyle yaptığı Huneyn Savaşı'ndan sonra aldığı her şeyi eksiksiz iade etti. Huneyn Savaşı Mekke'ye otuz beş kilometre uzaklıkta Huneyn Vadisi'nde meydana gelmişti. Müslümanlar önce bir yenilgi yaşadılar. Sonra toparlanıp savaşı kazandılar. Çok da ganimet elde ettiler. Zaferin kazanılmasında Hazreti Peygamber Efendimizin sabit kadem olması, direnmesi ve geri adım atmaması etkili oldu. Bizim bu yazıyı yazmamızdan maksat Huneyn Savaşı'nı anlatmak değildir. Biz savaş halindeki Müslümanların karşılarında olmayan müşriklerle ne gibi görüşmeler yapıp ve ne gibi muamelelere imza atabileceklerini anlatmak istiyoruz. Bu konuyu enine ve boyuna inceleyen alimlerimiz şu neticelere varmışlar. bir. Müslümanların safında çarpışacak Müslüman olmayan kimselerden, Müslümanlar eminse, yani kendilerine savaş esnasında bir zarar gelmeyecekse, onların Müslümanlarla birlikte savaşa katılması caizdir. iki. Müslümanların müşriklerden silah ve daha başka savaş, araç ve gereçleri almaları şartlı olarak caizdir. Alimlerimiz o şartları da şöyle sıralamışlar. A. Parayla veya borç olarak alınan silahların Müslümanların gurur ve izzetini kırıcı, onları aşağılık duygusuna götürücü bir yanı olmamalı. B. Bu alışveriş Müslümanların gayrimüslimlerin boyunduruğu altına girmesine sebep olmamalı.
C. Müşriklerle yapılan bu gibi muameleler dinin emrettiği sorumlulukların terk edilmesine sebep olmamalı. D. Bu gibi muamelelerde müşriklerin gizli bir hesabının da olmaması gerekir. Bu yazıyı okuduktan sonra siz etrafınıza iyi bir bakın. Bakın bakalım ne göreceksiniz. Müşriklerle iş tutan adı kral, kendi gerçekten köle olan insanların acınacak haline bir bakın. Biz onlar gibi olmayalım. Ne yapalım ki onlar gibi olmayalım? Çalışalım. Çok çalışalım ve kendi silahımızı kendimiz yapalım. Yazımıza bir ayet-i kerime mealiyle son verelim. Yüce Allah şöyle buyuruyor. Onlara, düşmanlara karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet ve cihad için bağlanıp beslenen atlar hazırlayın. Bu hazırlıkla Allah'ın düşmanını, sizin düşmanınızı ve onlardan başka sizin bilmediğiniz ama Allah'ın bildiği düşman kimseleri korkutursunuz. Allah yolunda ne harcarsanız size eksiksiz ödenir. Siz asla haksızlığa uğratılmazsınız.